Bu cambaza bak oyunu var. Cambaza bak. Biliyor musunuz onu siz? Cambaza bak. Eskiden, eski zamanlarda maharetli, becerikli bir takım insanlar varmış. Mahallelere gelirmiş böyle. Ondan sonra iki evin ortasına bir ip, urgan gererlermiş. Elinde adamın bir sırık çıkarmış urganın üzerine. Karşıya doğru gidiyor. Elinde şey, e, o denge çubuğu düşmemek için onu tutuyor böyle. Millet de böyle aha cambaza bak. Tabii insanlar da toplanıyor. Bak şimdi düşecek mi düşmeyecek mi? Yani acayip bir iş değil mi? Her, her devirde böyle şeytanlıklar varmış arkadaşlar. Sadece şekli değişmiş. İşte bugün de cambazlıklar var değil mi arkadaşlar? Bunu böyle görmek lazım. Ondan sonra adam orada güya maharetini gösterirken tabii onun ekibi de var. Onlar da halkın içerisindeler onlar da böyle. Ondan sonra durumu iyi olanları tespit ediyorlar. Evlerini, ceplerini, keselerini tespit ediyorlar. Adam böyle böyle yaparken onlar da o arada yandan, tamam mı? Ha, kasayı, keseyi, evi, her tarafı, mahalleyi soyup gidiyorlar. Tamam. Aa, cambaz düştü mü, düşmedi mi, gitti mi, gitmedi, aha geçti, nasıl becerdi, aha sağa gitti, Allah falan derken karşıya geçiyor. Millet iş bitti. Belki de onu da ücretle yapıyor. Bir de paraları topluyorlar. Toplarken bir de aha kasa gitmiş. Kese gitmiş. Şimdi e, bu da bu da böyle, şu andaki oyun da bu arkadaşlar. Ama dedim ya, faili mutlak Allah'tır Celle Celaluhu. Firavun'u yaratan da Allah. Allahu Teala iyiliği de kötülüğü de yaratır. İyilikten razıdır, kötülükten razı değildir. Haramı da yaratan Allah'tır, değil mi? Öyle değil mi? İtikadımız bu. Ve inne suhte rızkun misle hillün. Bak emalede ilk beyit. İşte o yüzden lazım şer'i ilimler. O yüzden medrese eğitimi mutlaka şart. Lazım. Her Müslüman bilecek. Haram da helal gibi rızıktır. Ama Allahu Teala Celle Celaluhu yaratıcı bakımından yaratır, imtihan eder. Onu harama bakmazsın, yemezsin, içmezsin, sevap kazanırsın. Hem de daha büyük sevap kazanırsın yani. Değil mi? Dolayısıyla Allahu Teala Celle Celaluhu virüsü de birisi de yapmış olsa, yani bunu bir laboratuvar ortamında oluşturulmuş olan bir virüs de olsa bu, insanların bazıları işte bu küresel güçler dediğimiz güçler bunu yapmış olsalar da neticede faili muhtar, faili mutlak Allah'tır Celle Celaluhu. İmtihan etmek için yaratmıştır. Dileseydi yaratmazdı. Peki. Ama onların bir planı var belli. Planları var. Dünyanın şeklini değiştirmek istiyorlar. Bize diyorlar ki susun, ağzınıza bir peçe koyduk biz, susun siz konuşmayın, söz hakkı bizde diyorlar. Biz ne dersek siz onu yapacaksınız diyorlar. Elbette biz Müslümanlar olarak bir hastalık var ortalıkta. Yani bir cambaz var ortalıkta. Onu göreceğiz, onun tedbirini alacağız. Biz zaten almışız tedbiri elhamdülillah. Ama Allah Celle Celaluhu dilemedikçe hiçbir şey olmayacaktır. Fakat asıl oyunu fark etmemiz lazım. Asıl oyun ne? Onu anlamak lazım. Bunların planları çok başka muhterem kardeşlerim. Bunlar insan sevmiyorlar, bunlar Müslüman sevmiyorlar. Bunlar istiyorlar ki haşa, haşa bir anlamda ilahlığa soyunuyorlar bunlar. Hani Firavun demişti ya, ben sizin en yüce Rabbiniz değil miyim demişti.
Hatta şu Musa'nın e, ilahına doğru bir merdiven yap da ona doğru çıkalım demişti. O günümüzün firavunları bunlar. Allahu Teala Celle Celaluhu o gibi firavunları, Nemrutları, e, Firavun'u suda boğdu değil mi? Su onun için bir asker oldu, Allah'ın askeri ordusu oldu. Nemrud'u, Nemrut, bunlar bu Firavun, Nemrut da şahıs ismi değil, makam ismi muhterem kardeşlerim. Tamam mı? O günün güçlerini bu şekilde yok etti. En basit canlılarla, rüzgarla yok etti. Bugün de, bugün de bunlar çok güçlü görünüyorlar. Bütün dünyayı etkileri altına aldılar. Anlatabiliyor muyum? Ama e, bugün dikkat etmek lazım. Mesele onların gücünde değil. Mesele bizim, Allahu Teala bize bakıyor yani. Bize bakıyor. Kur'an-ı Kerim'e baktığınız zaman hiçbir e, savaşta Müslümanların zahiri gücü ya da hiçbir gazvede hiçbir zaman Müslümanların zahiri gücü kafirlerin gücünden daha yukarıda olmamış. Çok nadirdir o. Genelde sayı bakmışsın mesela bir tarafta yüz bin kişi var, öte tarafta, öte tarafta yirmi bin kişi, otuz bin kişi var. Öyle mi? Bir tarafın silahı şu, öteki tarafınki bu. Ama Allahu Teala'nın yardımıyla inananlar, samimi olanlar kazanmışlar. Hani ayet-i kerimede vardı ya, kem min fiyetin galiletin galebet fiyeten kesireten biiznillah. Burada mesele ne? Mesele biz ne kadar şuurluyuz. Allah bize bakıyor. Bize bakıyor Allahu Teala. Kafirin ne yaptığına bakmıyor yani. Kafirin ne yaptığına bak, bize bakıyor. Biz biz düzelirsek, biz biz ayağa kalkarsak Allahu Teala Celle Celaluhu bir anda iptal eder karşı tarafın oyununu. Ama Allahu Teala bizi uyanmayı nasip eylesin. Yani bu da bizi uyandırmazsa daha ne uyandıracak bilmiyorum.